Direkt Discord'u açmıyorum. Şu an Discord'un hiçbir şey açık değil. Ne oldu şimdi? Hiç bilmiyorum oyunu. yirmi dört tane Nisan mı?
Anlıyorum.
İşte gerçek Türk. Eyvallah abi. Bana dedin değil mi abi?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Buraya çıkmam gerekiyor mu? Kapı kilitli ama. <laughs> Bir şey çıkacak anasını sikim var ya. Ananı sikim ne oluyor?
Abi geldiler abi.
Ya ananı sikim. Abi çıkmam ben oraya. <laughs> Ananı sikim gidesim hiç gelmiyor. <laughs> Baksana amına koyayım biliyorum. Yani topu attı bu gitti buraya, top nerede? Ama kapı kapandı. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım bana ne? Bence burada bir şey alacağım. Ananı sikeyim. Oğlum adam burada.
B.
Oğlum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan.
Alabiliyor musun? Kral vereceğim mi? Bunu senin yatağında yapmamalıydı. E? Evet evet. Kahpenin evladına bak sen. Sevgili ben. Aylardır Bodrum'da yaşıyorsun. Ve dışarı çıkmıyorsun. Deliriyorsun. Ve bizi sürüklüyorsun. Nereye sürüklüyorum kral? Çocuklar ve ben sana neler olduğunu anlamıyoruz. Saldırganlaştınız ve tüm öfkenizi bizden çıkarıyorsunuz. Yo ya. Selamun aleyküm.
Selam aleyküm.
Aa gör. Oh başladı şimdi. Sen biliyor musun Ecrin oyunu? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Selamun aleyküm. Abi. Fazla yaklaşırsan bir şey yapıyor mu bu?
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını s**.
Ya oğlum. Aa piçe bak, burada değil, kesin önüme çıkacak. Bu abi bir şey yapmıyor mu? Burada bir kapı var, açabiliyor mu bu kapıyı? Ya bir şey diyeceğim, ben çok korkuyorum, ilerleyemiyorum. Oyunun sesi çok açık. Bir şey diyeceğim, Allah belamı versin var ya, korkuyorum bu arada. Yalnızım ya bir de.
Ya dayı bir siktir git amına koyayım. Şak şak diye önüme çıkıyor ya. Beyler. Ya bu kapının yarısı açık var ya, burada bir orospu çocuğu vardı şimdi. Yarrak böyle bir kapı görsen korkmaz mısın Ege? Kapıya bak amına koyayım. Ya anneannesi gibi oğlum ya. Bebek mi var? Beyler gayipten sesler duyuyor. Böyle düzine korkabilirim ya. Ananı sikeyim. Selamünaleyküm. <laughs> Ananı sikeyim orospu çocuğu. Oğlum oyun başlamamış daha bir de amına koyayım. Biri zikir çek.
She knows.
Hiç hiç, hiç hoş şeyler olmuyor bu arada burada. <laughs> E hadi. Ha ben de kaset oynayacak diye bekliyorum. Biz mi oynatacağız acaba, bakayım mı? Bence biz buraya oturacağız. Bu televizyonu bir şey yapacağız bence biz. Bakıyorum. Kral adamın gelmesini mi bekleyeceğim ben? Aa. yirmi dört Nisan'da şehrin eteklerinde bir evde vahşi cinayet işlendi. Bir adam tüm ailesini baltayla öldürdü. Hmm. Sanık bizzat polisi aradı ve olay yerinde tutuklandı. Adam şapkalı bir adamdan etkilendiğini ve onu bu suç işlemeye zorladığını ifade ediyor, söylüyor. Polis. Oğlum o zaman sikimizin keyfine göre işlemiyoruz ki biz cinayeti. Aa, benim parçalarım al. Tamam bir şey buldum. Oynat. Çök Esma çök çök. Film var. Şimdi buradan çıktık mı? Eyvallah eyvallah. Eyvah var ya, bu oyun bizi dışarı atıyor.
Senin ben ananı sikeyim. <laughs> Oğlum biri var içeride. Oğlum ben niye zıpırtı jumpscare göreceğim? Bir bıçak aramalıyız. Ya oğlum bu ne amına koyayım ya? Normal bir insan yok bu evde. Ben ne yapayım bu evde? Arel sen doğurmuşsun bu çocuğu sanırım ya da emzirmişsin.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Sizin yüzünüzden oyuna odaklanamıyorsunuz.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Evlat. Oğlum baksana var ya. Evde bundan gördüğünüzü düşünsenize. <clears throat> Allah beyler bu ne lan? Bakalım. Celal Şengör'ün kitabı var mı burada?
O sever porno izlemeyi. Ben kitabını okuyorum. <laughs>
Yok galiba. Aha reisin kitabı.
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Burada bıçak var mı? Yok. Yok galiba. Oğlum dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. Kitap var burada sadece amına koyayım. Pencereyi falan mı açacağım acaba? Aa çekiç buldum. Alamıyor mu ben bunu? Alamıyorum niye? Aa ay benim ama amına. Beyler kapı çalıyor. Bence bu evde bir şey yok. Bizim psikolojimiz bozuk amına koyayım.
Allah kurtarsın.
Niye bu kapı açılmıyor? Aha biz. Ananı sikeyim. Bu. Aa Mona Lisa. Başka yol yok. Kral ne yapıyor lan? Lan orospu çocuğu. Orospu çocuğu ya. Aa göte bak. Kayboldu. Buradan götürecek beni ya. Bunu alacaksan var ya kesin burada biri vardır. E ya. Çamaşırlarını. Allah belamı versin, yürüme sesi geldi. Bizden gelmiyor bu ses.
Oğlum. Kulağım cızır diyor artık amına koyayım. Adımız Muhsin olsun oyunda. Orospu çocuğu nereye koşuyorsun? Güngören'de üç bin liraya tuttum ev amına. Allah çarpsın. <laughs> Ananı sikeyim. Ters döndü. Bu kesin var ya kötü bir şey. Aha. Oğlum niye açıyorsun kapıyı? İçeride adam var. Ananı sikeyim. Bana anahtarı al diyor. Oğlum biz şizofreniz doğru ya. Bak oğlum. Oğlum bunun iki tarafı da çok uzun. Hmm. Burada bir şey var mı? Bak. Türkan Şoray. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim hayat.
Rak, Rabbim kim sorusu gelecek şimdi var ya. Ananı sikeyim. Abi cesetten se tabuttan ses geliyor. Ölmemiş galiba. Oğlum ölüyü ayıp değil mi la? Diri diri gömmüşsünüz. Durun ben halledeceğim, açacağım şimdi. Kesin burada bir şey bulacağız. Aa! Kapı nerede lan? Girdiğimiz kapı nerede? Ananı sikeyim, kapı yok oldu. Telefon çalıyor. Galiba Güngören Belediyesi arıyor. Aa, buradan gidiliyor. Aa, kapı geri geldi. Baksanıza kapı yoktu. Efendim Bünyamin Başkan.
Alo.
Arkamı dönmek istemiyorum ben ya. Aha. Bilet de verdiler bana. Bu ne? O torbadan biri çıkmadıysa bir şey. Ananı sikim vallahi tabut açık. Oğlum Muhittin abi kaçmış. Aha buradaki kapı da açık şimdi. Ya oğlum ben buradan gelmedim mi? Ananı sikeyim. Testere filmi değil mi bu? Acaba bu iple bunu... Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Aha geri içine girdi. Halatları kapılara bağlayın. Hangi kapılara? Bağla. Tamam, bir tane kapıya mı bağlı? Kesin yine jumpscare atacak bana ya. Ha, buradaki kapılar. Aa, pizza var lan. Aha. Abi sen az önce tabutta değil miydin? Kapa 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 kapa. Nasıl bu piç? Ağlama lan. Bir haç bulup gel. Aha. Biliyorum biliyorum. Ha, haç burada burada burada. Haçın yerini biliyorum. Aa, haç yok.
Baba, akü yok.
Piçlere bak, haçı almışlar. Aha, kasa var. Ya oğlum kitabın ar- Beni yine kitapların olduğu yere götürecekler ya. İlla var ya. Bir daha şuraya bir gireyim. Burada bir yerde dedi. Heh. Uydo. Inter Milan ha. Verdi mi haçı? Bir yer mi açıldı amına koyayım onun yerine? Haç acaba geri mi gitti sandalyeyi onu açınca? Piçin evladına bak ya. Koşuyor sağdan sola. Tabuttan nasıl çıktın kral sen ya? Aa! <coughs> Acıktın mı oğlum? Evladım benim acıkmış. Kurban olurum ben sana. Yakışıklı oğlum benim. Ne yapıyorsun şimdi kral? Telefon çok... Aha zil. Bu zili kapatırken biri götümün arkasından bir koyuyor. Ben ölüyorum. Değil mi? Çok tatlı. Çok tatlı diye bahsettiğim çocuk. Ee? Sonuç? Ben niye buraya geldim kral yine? Ananı sikeyim, kapıyı kilitlemem lazım. Kapı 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 kapı.
Sikecekler bizi. Muhsin. Oğlum seni kim soktu buraya? Ölümün kanıtı. Tak tak izleyelim tak. Ya şu an ne bek... Aa! Ben görüntü gösteriyor zannettim oğlum ya. Selamünaleyküm. Çok kötü. Geçmiş olsun. Evet, ayak izlerini takip ediyorum. Ailenize başsağlığı diliyorum öncelikle. Galiba ölmüşsünüz.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Hı. Galiba ışık mışık yanıyor. Bu ne la? Ha, benim bu kapıyı kırmam lazım. Bir şey lazım o zaman. Bakalım bakalım bakalım. Tarak olmaz. Bende tarak yok ama yarak var. Aa, burada bir şey var. Tamam, gördüm şimdi. Selamünaleyküm abi. Siz mi bakıyordunuz buraya? Açın lan kapıyı. Çocuğum içeride. Benim bir anahtara ihtiyacım var. Benim de var galiba. Girmeyin diyorlar ama gireceğiz. Bu kapıyı civata kesiciyle açabilirim. E sanırım civata kesici bulmamız lazım. Ama bu kesin burada. Şifreyi bulmamız gerekiyor. Oğlum neyim ben amına koyayım? Şifreyi bilen var mı? Keşke kendimizi görebilsek. Müşahede gidelim.
dört A. Eyvallah kral. Sadece dört A mı şifre? Bu ne amına koyayım, ilkokul sınıfı mı? üç B, dört A, üç B. Kaç haneli şifre acaba? dört A, üç B, tavanlara bakalım. Galiba değil. üç C'ymiş bakın. dördü bulabilmek lazım. Tekrar yukarı mı çıkmam lazım bulmak için ama ya böyle. Bunlardan biri oğlum.
A few moments later.
Açtım ki beşmiş. Oğlum benim kadar zeki olsanız biraz bulurdunuz bu arada. Neyse bir şey demem. Sevgili ben artık böyle yaşayamam. Boşanıp evi satmak istiyorum. Aa orospuya bak. Açım dayanılmaz hale geldi. Özgürlüğe ihtiyacım var. Bana hayatımda yeni bir sayfa açma fırsatı ver. Saygılarımla. Evet. Orospuya bak sen. Bir de kasaya bırakmış. Abi ağzıma soksaydın diyecektim de eline. Sen zaten anahtarı ağzına sokmuşsun. Alayım ben onu. Tamam. Geçebiliyorum değil mi şimdi? Sağ ol. Ya oğlum atmayın şu topu işte ya. Biliyorum ben bu senaryoyu yaşadım ya. Oynasın bu oyunları! Çıkmayacağım ya. Gelecekler bizi. Ne yaptınız oğlum lan?
Ne diyorsun oğlum niye?
Açtım ki. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Bakayım. Tamam. Oraya açtım. En son gireceğim oraya. Buraya girmem lazım. Ben bu kapıyı girerim ben buraya. Dur bir tane fıstık yiyeyim ondan sonra. Hmm. Oğlum bunun kafası nerede?
Selena Gomez. Ama Sisi. Hı hı. Benim burayı açmam lazım. Ama neden açamıyorum ben burayı? Orospu çocuğu ya. Levye lazım da ilk önce şuraya gireceğim galiba. Aha levyeyi de bulduk. Hadi gidelim. Bu örtü bu. Kapı çalıyor oğlum. Bebek ağlama sesi bizden geliyor sandım. Oraya gitmeyeceğim. Teşekkür ederim bana yolu gösterdiğin için. Keşke gerçek hayatta da kızlar bu kadar iyi niyetli olsa. Bak yolu gösterdim. Oğlum kapılar açılıyor kapanıyor. Selamünaleyküm. Bana bakışı gördünüz mü? Allah'ım sana geliyorum. Kral zaten ben oraya gidiyorum amına koyayım. Bana ne parmağınla gösteriyorsun? Sonuç ne şu an? Bölüm yedi çıkış yok diyor. Ya kesin çıkamayacağız. Yine bir şeyler bulacağız herhalde. Evet, sandalyenin üstünde zaten direkt. Onun için film yapma sırası bizde. Başlıyoruz dostum. Başlayalım mı? Çekiyoruz mu filmi? Oyuncular nerede?
Oğlum bu bebek bile bize yön verdi ya oğlum lan. Adamsın lan kral. Eyvallah babuş. Kaçmayın oğlum. Ananı sikim, bu nasıl bir kapı? Oğlum saraydan daha güvenilir la. Ama bu ses korkuttu. Evet. Sanırım sonunda beşinci boyut Salih gelecek.
Bok da çıkabilir yani.
Bu ne? Piç ya. Burada da mı jumpscare yiyeceğim ya? Ne yapayım? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Abi geldiler abi. Yavrum ağlama. Bir şey yok, bir şey yok. Aa, suratını sikti. Beni kim doğurdu amına koyayım? Goblinle mi seviştim amına koyayım? Ne yaptım lan sen çıktın? Ananı sikeyim saat. Allah'ım Allah'ım, saati mi bekliyoruz biz, ne yapıyoruz? Ama sen niye ağlıyorsun? Ne yapmam lazım benim? Eyvah, ışık açılınca var ya yarrayım. Ne diyor? Sandalyeyi çek. Bu araştırmayı tamamladım ancak ne yazık ki yayınlayamayacağım. Bu ev bir delilik kaynağı. Beni tüketti. Gerçeği bulmak istedim ama onun yerine ölümü buldum. Her şey şapkalı adamla ilgili, kurbanlarına baskı yapıyor ve onlara korkunç şeyler yaptırıyor. Ona karşı koyamıyorum. Sonuç. Oha! Geçtim, ne diyorum, dur ya. Bitti mi oyun şimdi? İzleyelim onu. Ah evladım benimle gelmiş ya.
Aha kız üstümüze çıkmış. Allah bismillah. Oyunu bitirdim. Adam olacaksınız. Önce büyüdü kaslarım ha. Soyunayım mı bir de? Çıkarayım mı üstümü? Vallahi çıkarım. Oyun bitti, bu saygı bir, bu da saygı iki.